Şimdi kanun hükmünde bir kararname yayınlandı ve buraya baktığımızda Mustafa Bey şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Yaklaşık Türkiye Türk Silahlı Kuvvetleri'nde toplamda 149 general ve amiral, 1099 subay, 436 astsubay ihraç edildi. 149 general ve amiral, 1099 subay. Siz bu işin kitabını yazmış bir isimsiniz. Ordudaki Fethullahçılar meselesinin kitabını yazdınız ve sizin kitabınız da sürekli referans olarak gösteriliyor. Şimdi bu ihraç kararlarını nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayısal açıdan. Geliyor, sesimi aldınız mı Mustafa Bey? Dinliyoruz sizi.
Öncelikle tüm ekranları başında bulunan izleyicilere ve sizlere saygılar sunuyorum.
Evet.
Başlamadan önce tabii bu hain kalkışma sonucunda, kanlı kalkışma sonucunda hayatını kaybeden bütün ülkem insanını rahmetle anıyorum. Minnet ve şükranla anıyorum. Yaralılara Allah'tan şifa diliyorum. Şimdi işin doğrusu tabii ki bizim tespitlerimiz vardı. Bizim tespitlerimiz söylediğimiz zaman inanın çok tepki görüyordu. Bu kadar olamaz deniyordu. Şu rakamları ben görünce bizim tespitlerimizin ötesinde bulduğumu söyleyebilirim. Özellikle general sayısında bizim tespitlerimizin çok ötesine geçmiş durumda. Yalnız subay sayısı şu an için çok daha fazla Fethullahçı terör örgütü mensubunun halen Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca bunları söyleyebilirim bu konuyla ilgili.
1099'dan, yani 1099'dan fazla diyorsunuz siz. Yani şu anda ihraç edilen subay sayısı evet 1099 olarak ilan edildi.
Subay sayısı olarak mı? Efendim bakın şöyle biz tabii tek tek hepsini alnında yazmadığı için bilemeyiz. Biz sisteme bakıyoruz. Sisteme baktığımız zaman bakın sadece Sayın Genelkurmay Başkanı'nın yaverinin ifadesinden bir alıntı yapayım. Ne diyor? Diyor ki ben bu örgütün içerisindeyim. 1990 yılından itibaren diyor, 1990 sonrası subayların diyor, %60'ı ya da 70'i Kesinlikle Fethullahçı örgüt üyesidir diyor. Bakın rakamı görüyorsunuz. Dolayısıyla subay açısından benim yanıldığım şey, yani general amiral sayısını bizim tespitlerimizin daha ötesinde gördüm. Fakat subay sayısı böyle değil. Tabii ki burada şu var. Bizzat bu kalkışmaya katılmış ve tespit edilmişler var. Bir de bu kalkışmaya katılmış, tespit edilemeyenler var. Hala o çalışmalar sürüyor. Çünkü bir yeri ele geçirmişler. Sonra iş döndükten sonra bir kısmı kaçmış. Bunlardan bir kısmı yakalanmış, bir kısmı tespit dahi edilememiş. Dolayısıyla bu kamera kayıtları vesaireleri falan inceleniyor. Bir de tabii takdir edersiniz ki katılmayanlar da var. Örtük kalanlar da var. Biz çok değişik, çok enteresan, çok farklı bir örgüt yapısıyla karşı karşıyayız. Bu bilindik bir örgüt değil. Yani biz bilindik bir örgüt gibi bakmamamız lazım. Yani bu örgütün mutlaka A planı, B planı, C planı olduğunu düşünmek lazım. Şu anda mesela şimdi hiç benim için sürpriz olan generaller, amiraller de var bu tutuklananlar içerisinde. İşin doğrusu. Ama çok iyi bildiğimiz ama hiçbir şey olmamış, hiçbir şeye karışmamışlar da var. Dolayısıyla özellikle bu sayı, subay sayısında çok çok fazla olduğunu düşünüyoruz ve bunlar şu anda gömülü bulunuyor. Bunların derhal tabii sisteme, bunların derhal sistem dışına çıkartılması lazım. Bu illa adli olacak diye bir şey yok. Malum işte kalkışmaya katılanlar, tespit edilenler zaten adli bir şey başlamıştır, süreç başlamışlar onlar için. Ama şu andan itibaren şüphe varsa şüphe yoktur. Ne demek istiyorum? Eğer birileri sisteme baktığımız zaman bazı yıllardan itibaren önü açılmışsa, iyi yerlere getirilmişse, daha çok takdirname almışsa, taltif edilmişse bunları iyi değerlendirmek lazım. Dolayısıyla şüphelenilenlerin de bilinenlerin ötesinde sistem dışına çıkartılmasının bir zaruret olduğunu düşünüyorum.